Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Bell Madness adında bir oyun oynayacağız. Burada amacımız karşı komşumuzu kızdırmak, ondan ve karısından farklı farklı tepkiler almak, yani rahatsızlık vereceğiz <laughs> arkadaşlar. Kaos bizden sorulur, hadi bakalım. Like'ını attıysan ve bir milyon olmama yardımcı olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. İyi, buraya basmam gerekiyor. Ha! Her yere basacağım.
Hmm.
Amca çok... Abo, ha! Beginner. Okey. Bunun tepkisi bu şekildeydi. Ne kadar sinir edersek o kadar fazla kazanacağız arkadaşlar. Şimdi. Tek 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 tek.
Hmm.
Amca, amca biraz da çirkinsin sen ya. Yine aynı tepki oldu. Bize farklı tepkiler lazım. Şöyle arkadaşlar, nereden geldiğimizi anlamasın hiçbir şekilde. Aha geliyor, vallahi geliyor. Abi, abi, abi ne yapıyor? Kış kış yapıyor bize. Sana kış kış be. Sana kış kış. Şuraya da vurabiliyor muyum? Bu nasıl bir tepki? Kış kış kış. <laughs> Evet, e, bu ne? Hmm. Bunu alabiliyorum. Farklı bir reaction alalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. <laughs> Geliyor yine, yine kış kış yapacak bize. Ne oldu? Abo, oh. Abi şu sivilceni patlatsam o kadar rahatlayacağım ki bu arada. <laughs> Ha, bu arada o et beni de olabilir. Tamam. Ee, evet. E, abimizi çok sinirlendirdik arkadaşlar. Şuna şuna basmak istiyorum full. Ay gerçekten bu beni de bayağı sinirlendirir bu arada. Ne yapacaksın? Oradan mı kafanı sokacaksın? Yaparsın sen. Ya farklı bir sinirlenme yöntemi bu. Oo, yeni bir şey geldi arkadaşlar. Allah. Abo, ay karısı geldi. Teyze! Ay bu teyze bizi yer. Yemin ederim diyecektim ki. Yılan bu kadın diyecektim ki. Ay Medusa'ymış. Ay kadın, teyzem, özür dilerim. <laughs> Çok fena, çok fena oldu. Beş farklı tepki aldık. Medusa'nın da tepkisini de görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi tekrar sinir, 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 sinir. Geliyor, geliyor, yine abim geliyor. Hmm. Bu sefer sadece kapıya vurmayı planlıyorum. Bakayım ne yapacak. Aynı tepkiyi verdin. Dejavu olduk. Aynen öyle. Başka ne yapabiliriz? Tepki vur.
Geliyor vallahi. Hmm. Bu kadar şaşırma yani. Ne şaşırıyorsun ki? Aynı aynı tepki, dejavu. Şunu yapalım arkadaşlar. Yine sinirlensin, geliyor vallahi. <gasps> Abo. Abi havlamaya başladı bir an. <laughs> Hani başka şeyler yok mu? Bak paracıklarım var. Piggy bank'ım var ya. Piggy bank verin be bize. Of. E bunları kullanamıyoruz. Şöyle yapayım. Geliyor, geliyor. Abi aynı tepkileri vermekten vazgeç artık. Bak biz farklı... Oo, bak mesela bir de posta kutusunu çalma şeyi geldi. Niye böyle şey yaptın? Çok sinirlenmedin mi? Bu nasıl bir tepki ya? Ya geliyorum kapına vuruyorum ve sen bu u, u, u tepkisini veriyorsun. Yapma bunu, yapma, yapma. Hı. Geliyor vallahi geliyor. Ha. Allah! Abi evini su bastı. <gasps> Ah. Ay karısı da geldi. Aman aman aman, bu karısından niye korkuyor? Bir de çocukları var bakın. Ee, iyi rahatsızlık verdik bu arada. Şark terör oldu. <laughs> Karısı da çok sinirli garip bir şekilde yani. Farkındaysanız. Kapıyı aç. Böyle tepkiler verme. Yani havlamaya başladın sen. Hırlamaya başladın. Nasıl bir şeysin sen abi? Lütfen farklı tepkiler istiyoruz. Lütfen yani. Farklı tepkiler. Yine aynı tepkiyi veriyor bizim abimiz. Şöyle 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 şöyle. Hepsine vuruyorum bakın. Bakın aha ninem geliyor yine. Teyze. Teyze maske mi yaptın? Allah seni. Çok korkunçsun. Evet. <laughs> Kendini görüyor, korkuyor. <gasps> Güzel bir tepki. Bütün sinirini kendinden çıkardı kadın. <laughs> Gayet iyi. Şimdi bakın buradan farklı tepkileri de alabiliyoruz. Paramızla birlikte arkadaşlar. Şöyle paracıklarımı verdim. Bakalım tepkilerimize bakalım şimdi. Hadi. Hadi farklı tepki hadi. Hadi sinirlen biraz. Geliyor geliyor. Ne yapacaksın? Pembe terliklerini seveyim seni. Aha dışarıda kal. Bu ne ya? Bu ne ya? Ee nereye? Ay çok güzel bir görüntü gerçekten. <laughs> Çok kötü oldu bu. <laughs> Görmez olaydım ya bu tepkiyi. Bakalım başka neler neler geliyor arkadaşlar. Abi yine çok sinirlendi. İnanılmaz sinirlendi, geliyor. Geliyor. Beben nerede beben? Bebeni de getir. Anam dövecek. Ay. Dövecek sandım. Ha bizi görmüyor hiçbir şekilde arkadaşlar. Allah Allah. Aşk mektubu mu? <gasps> Dayağı yedin. Aha, çok iyi oldu. Karını aldat neden aldatıyorsun bakayım? İyi oldu. Oh. Yani aldatırken yakaladık abiyi. Şöyle gel bakalım, sıra sende. Gel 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 gel.
Bu abi gerçekten e, inanılmaz bulldoglara benzemiyor mu? English Bulldog. Farklı reaksiyonlar almak istiyorum. Şunu alalım. Bu kadar paramız var. Başka yok. Hadi gel. Gel gel gel. Gel hadi gel gel. Beni bulabilir misin sandın? Ha? Kudur kudur. Ya bir tıraş olsam mesela bir... Yine mi kaldı bu? Aha. Hayır hayır, bu görüntüyü görmek istemiyorum. Hayır ya. <laughs> Sürekli niye karşıma bu görüntü çıkıyor ya? Bir de fotoğrafını çekiyoruz bunun. Ben bunun için mi yaptım ha? Bu tepkileri bunun için mi yaptım? İnanamıyorum. Yine yakalanacak herhalde. Hadi bakalım. Sana yakalanman da baş... Aha, orada bir şey var mavi. O neymiş kız? Aa, gidiyor. Işınlandı valla. Uzaylılar tarafından kaçırılmış. <laughs> Süpersin. Farklı bir reaction daha alacağız. Magic Mailbox. Evet, farklı bir portal ışınlandı abi. Almadığımız... Şunu almak istedim vallahi bak. Gel bakalım, ben en çok şunu seviyorum. En çok zil, zil, zil inanılmaz rahatsız edici bir şey çünkü. Yine geldi. Bunu da buralarında kullan. Ninem aynı tepkiyi verme be güzelim. Hadi suratında meymenet yok. Güzelim dediğim için biraz e, şey yapmam lazım ama. <laughs> Ne yapayım? Hmm. Zil, zil, zil gerçekten inanılmaz huzur kaçırıcı bir şey arkadaşlar. Bakın geliyor yine. Farklı böyle rahatsız edici şeyler de gelsin. Yine mi uzaylılar? Oha. Belliydi abi. Tipinde kurt adamlık vardı bunun. Vallahi. Sürekli hırlıyor çünkü, baksana. Korkunçsun. Vallahi korkunçsun yani. Bunu alıyorum yirmi beşinci şeyi. Tamam mı? Bakalım neler çıkacak. Daha çok var tepkimiz. Şöyle yapsam, şöyle yapsam. Başka bir şeyim de yok ki. Hayır mesela bir top mop verin, camlarını kırayım değil mi? Güzel olur. Ne yapıyorsun? Sen gerçekten kafayı yedin abi. Neyse, bizim huzur kaçırmazlık seviyesi de gerçekten <laughs> inanılmaz iyi. Farklı tepkiler lütfen. Ben farklı tepki görmeye geldim buraya. Başka nerelere vurabilirim? Hadi. Abi aynı tepkileri vermekten vazgeç be adam. Vazgeç yani. Öb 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 diyor. Arkadaşlar hadi bir şeyler atın da daha fazla bir şeyler olsun ya. Oha. Aa, oha çıldırdı artık. Iy, vay yaratık vay. Ay bu ne? Çok korkunçtu bak bu. Master House. House House. Şunu alalım. Başka bunlar. Çok heyecanlı ya.
Tık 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 tık. Geliyor, geliyor, geliyor. Ya aynı şeyleri gösterme be. Aha, burada bir şey var. Geliyor yine geliyor. Ya artık gerçekten adama kafayı yedirttirdik <laughs> arkadaşlar. Ama hep bütün tepkileri almam lazım. Ne yapayım? Oyun bu. Benim bunu yapmam lazım abi. Bebene de getiriyor. Bak beben de senin kadar çirkin mi? Çok merak ettim ya. Benim seni çok sinir etmem lazım. Sen benim inanılmaz moralimi bozdun. Nereye gideceğim bu sefer yine? Aa, hiçbir şey bulamadı. Hadi git git. Uy, şu donunu bir çek be adam. Çatalını görmek zorunda mıyız be biz senin? doksan üçüm var ve bir tane daha alıyorum. Reaction, reaction. Geldi yine teyzem. Teyzem sürekli maske sürüyor. Yani o suratı nasıl düzeltiyorsun bu şekilde? Çılgına dönüyorsun be teyzem. Şimdi arkadaşlar şuradan ben bir şu kapı zilini alayım bakayım. Belki bu kapı zili. Oha, daha da sinirlendiriyor. Ay çok kötü gerçekten. Çok rahatsız edici. Ay ya bir de adama da acıyorum biliyor musunuz? Yani durup dururken adama inanılmaz derecede rahatsızlık veriyoruz arkadaşlar. Bu si- Aha, get off diyor. Gitmiyorum. Gitmiyorum, üzgünüm. Diyorum ki yüz beşe şunu alayım mı? Yeah. Bakalım nasıl sinir bozucu. Oo. Çok rahatsız edici harbiden. Ay ya bir şey yok, geri git. Bakayım ne alabilirim en fazla. iki yüz elliye şunu alacağım arkadaşlar. iki yüz elliye kadar hiçbir şey almıyorum. Ve iki yüz ellide bunu alıyorum. Sesini inanılmaz merak ettim. iki yüz elliye kadar sabretmem lazım. Geliyor geliyor. Ninem yine kendini görüp şey mi yapacaksın? Donacağım mı be? Nasıl bir şeymişsin sen ya? iki yüz elli, hadi bana iki yüz elli lazım. Aynı tepkileri. Bir evi, bir evini bir yaksana ya. Bir rahatlayacağız, bir yaksan çok iyi olacak çünkü. Bak şimdi farklı yapınca artı iki kazanıyorum arkadaşlar. Oha. Mesela bak. Aa, bale mi yapıyorsun Allah kahretsin. Keşke açmayaydık. Kapıyı açmayaydın, geri gir, ne gülüyorsun? Abo. <laughs> Bu gözler bunu görmemeliydi. <gasps> Al işte. <laughs> Bütün evi başına yıktı. <laughs> Çok kötü. Vallahi çok kötü yani. Alıyoruz bunu. Evet bakalım nasıl sesi. Oha.
Çok kötü. <laughs> Başka neler alabiliyoruz mesela? Bu okey. Reaction'lar var. Mesela yani farklı şeyler de olsa çok iyi olacak. Kapı değişsin mesela. Şu değişsin, posta kutusu. Lütfen ama ya. Tam gerçekten ayı evi gibi. Ayı kapanı. <laughs> Bayağı korkunç. Artı beş ver bana. Artı beş. Bu arada herhalde arkadaşlar yüz elliye paraya ihtiyacımız yok muydu? Gidelim alalım şuradan. bir, iki, üç. Bakalım şimdi ne çıkacak. Hepsini açtım bu arada ama, ama bizim farklı bir şey lazım. Farklı bir şey lazım ki farklı çıksın. Nasıl çıkabilir mesela? Düşünüyorum. Kombinasyon nasıl farklı yapabiliriz? Şundan yapsam, şundan yapsam, şundan yapsam, şundan yapsam. Mesela. Mesela yani. Ama yine aynı şeyleri çıkarıyorsun. Şuna yapsam, şuna yapsam, şuna yapsam, şöyle. Yok. Abi aynı şeyler hep. Ben anlayamadım. Farklı kombinasyonları denedim ama arkadaşlar yani. Yani. Ama bütün hepsini aldık bu arada. Bence tatlı bir oyundu. Ben çok eğlendim oynarken. Umarım siz de benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.